Büyük Birlik Partisi Hatay İl Başkanı Nevin Zeytineli, can kaybına, çevre kirliliğine ve küresel ısınmaya sebep olan kömürlerden peyderpey vazgeçilmeli, yükte hafif, pahada ağır diğer yeraltı kaynaklarımıza yönelmeliyiz dedi. Soma faciasından sonra Karaman'da yaşanan ve on sekiz işçinin göçük altında kaldığı olay hakkında açıklamalarda bulunan Zeytineli, faciaların son bulması gerektiğini, zengin madeni rezervlere sahip Türkiye'nin bu gibi olaylara aşina olmadığını yineledi. Büyük Birlik Partisi Hatay İl Başkanı Nevin Zeytineli, göçüklerde giruzu patlamalarında can kaybına neden olan ve çevre düşmanı kömürlerin değil, yükte hafif pahada ağır, toryum, uranyum, bor, altın, gümüş gibi diğer madenlerimizin hızla ekonomiye kazandırılması büyük Türkiye hayalimizi gerçekleştirecektir. Daha fazla acılara neden olmadan kömür madenleri aşama aşama kapatılmalı, maden işçileri de mağdur edilmeyecek şekilde başka yerlerde istihdam edilmelidir. Kömür yerine güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi çevre dostu yenilenebilir alternatif enerjilerin üretilmesine hız verilmelidir. Bu vesileyle bugüne kadar hayatını kaybeden maden işçilerine Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Ermenek'te mahsur kalan maden işçilerinin ailelerine her şeye rağmen Allah'tan umudunuzu kesmeyelim diyorum. Sağ salim kurtulmalarını niyaz ediyorum ifadelerine yer verdi.